Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Erkan Meriç'ten gelen en güzel karelerle, güzel fotoğraflarla sizlerin karşısındayım. Oyuncumuz yine en güzel kareleriyle hayranlarını sevindirmeye devam ediyor arkadaşlar. Uzun süreden beri artık ekranlardan ayrı kalan oyuncumuz ekranlara dönme kararı aldı. Yeni dizisi ise Savaşçı dizisi oldu. Yeni dizisinde oyuncumuzun hayranları ona büyük destek sergiliyor arkadaşlar. İzleyiciler sabırsızlıkla Savaşçı dizisinin yeni sezonunu bekliyor. Sizler de oyuncumuzun yepyeni görüntüleri için lütfen kanalımızı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.